Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere zürafa yaparken ip eklemeyi göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ipimi arkadan alıyorum. İpim şu anda arkada. Ve kaldığım yerden batıyorum arkadaşlar. Arkadaki ipim iğnemin üzerinde. Ve iki tane doluyorum arkadaşlar. Bu ipimi de arkaya geçiriyorum arkadaşlar. Sonra zürafalarımı yapmaya devam ediyorum. Bir tane daha yapayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ipimizi ekledik. Arkadaki iplerimizi kesiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eklemimiz tamamlandı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.